Ve Bold Pilot bir kez daha giriş hazırlığı yapacak.
Start verildi ve Başbakanlık Kupası koşusu başladı. Orta kulvardan üç numaralı Bold Pilot, hemen dışında bir numaralı Airman arasında liderlik mücadelesi izliyorum. Onların dışından da Jesse'nin gayretlerini izliyorum. İçinde Bimba Star'la birlikte ve orta kulvardan bin sekiz yüz startı geçildikten sonra beş numaralı Jesse koşuyu force edip iki boy farklı bir liderlik temin ediyor. İkincilikte üç numaralı Bold Pilot, hemen sağrısında bir numaralı Airman, üç boy kadar geride Bimba Star, bunun iki boy kadar gerisinde on numaralı Fair Tail şeklinde bin altı yüz startı geçiliyor ve beş numaralı Jesse temposunu yükseltiyor. Farkı dört boya kadar çıkartıyor. dört boy kadar gerisinde üç numaralı Bold Pilot. Hemen bunun yarım boy kadar dışında bir numaralı Airman. dört boy kadar geride iki numaralı Bimba Star. Daha sonra dış kulvarda yedi numaralı Prenses Sara'yı izliyorum ve bu şekilde bin iki yüz startına doğru gidiyoruz. beş numaralı Sesi liderliğini bin iki yüz startı geçildikten sonra koruyor. On üç numaralı Bold Pilot kovalıyor. Bunun sağrısında bir numaralı Airman. Bunun iki boy kadar gerisinde iki numaralı Bimba Star şeklinde bin startı şu anda geçiliyor. İç kulvardan beş numaralı Jesse liderliğini korumaya çalışıyor. Dış kulvardan ekürüsü üç numaralı Bold Pilot atak yapıyor. Bunların sağlarında bir numaralı Airman. Bunun sağrısında iki numaralı Bimba Star geliyor. Bunların da iki buçuk boy kadar gerilerinde yedi numaralı Prenses Sara'yı izliyorum ve son altı yüz metreye doğru geliyoruz sayın severler. Ve dış kulvarda üç numaralı Bold Pilot geliyor. Koşunun liderliğini alıyor. Bir boy farklı bir liderlik temin ediyor. Dış kulvardan bir numaralı Airman atak yaparak ikinciliğe sarkıyor. Hemen içinde Sesi, daha sonra Bimba Star şeklinde son viraj dönülüyor sayın severler. İç kulvardan dönmeyi tercih eden üç numaralı Bold Pilot liderliğini koruyor. Farkı yaklaşık olarak iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan bir numaralı Airman'in gayretlerini izliyorum. Gerilerde on numaralı Fairtail'in atağını izliyorum. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz sayın severler. Orta kulvardan koşudaki liderliğini üç numaralı Bold Pilot koruyor. Dış kulvardan on numaralı Fairtail atak yapıyor. En iç kulvardan da bir numaralı Airman atak yapıyor. Son yüze doğru geliyor sayın severler. Orta kulvarda Bold Pilot, dışından on numaralı Fairtail arasında birincilik için mücadele sürüyor. Bold Pilot önde ve Başbakanlık koşusunu üç numaralı Bold Pilot kazanıyor. on numaralı Fairtail ikinci, bir numaralı Airman üçüncü ve sekiz numaralı Mandrake dördüncü olarak bu koşuyu tamamlıyorlar.